Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve hemen şehre gidelim ya. Ee, Dorothy. Ee, üç tane jeneratör olmalı falan diyor. Hepsini bulmalısın. Ve yukarıki katlara da bir bak diyor. Ve üç tane jeneratör yok etmeliyiz arkadaşlar. Şimdi. Uf. Evet. Aldık bu upgrade'i arkadaşlar. Bunu da alacağız artık. Hani eh, şey yapma, şey yapmaya gerek yok. O kapının ne, e, o kapının ardında ne olduğunu bilemezsin. Belki de Joe senin o kapıyı açmasını istedi. Ee, diğer tarafta çok kötü bir güç olabilir falan. Ee, ne istiyorsun bilirler. Şimdi tamam. Tamam arkadaşlar. Teleport. Bir tane aldım şu anda. Olabildiğince çok dinamit. Bunlardan da evet. Ee, adam parayı düşünüyor lan. O kapının ardında bayağı bir zenginlik olabilir. Görüyorsunuz arkadaşlar, her şeyi aldık. Ve oyun bu kadar arkadaşlar. Yani her şey bu kadar ya. Ee, oyunun ikisini oynamadım ama oynamak isterim. Ama oyun cidden bu kadar arkadaşlar. Hani bundan başka bir şey yok. Tamam. Şurada şunları alacağım arkadaşlar ve şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ee, hani görüyorsunuz şu anda birkaç şey aldım arkadaşlar. Ne kadar param kalacağını merak ediyorum. Çünkü şöyle şey yapalım. Buradaki her şeyi almışım ben gibime geliyor.
Bayağı bir almışım lan. Hani sömürdük burasını ha. Neredeyse sömürmüşüz lan. Yukarıda bir tık daha şeyler var. Hop. Tamam. Hı-hı. Yukarıda aslında bayağı eşyalar var. Haydi. Hoppa. Şöyle. Hani güzel bir test olacak arkadaşlar. Ha, nasıl desem. Ne kadar para <laughs> harcayabilirsiniz ekstradan. Diyelim oyunun sonuna varana kadar yani. Şöyle diyeyim, ben mesela dinamit falan neredeyse hiç almadım. Ya da şey de almadım. Teleport falan da almadım. Hani abi olmadı. Böyle şeylerden hep almaya kaçındım arkadaşlar. Çünkü emin değildim ne kadarını alabilirdim. Hani nereye koyacağımı bilmemem ayrı bir konu ama neyse. Hoppa. Burada şeylere bakıyorum. Haydi. Hani bayağı bir şey var lan. Hoppa. Ha, suyum bitmek üzere. Su alalım bari. Hoppa. Hani bayağı uzun zaman bir teleportumuz olmamış lan. Ee, tamam. Zaten aşağı inmek zorundayız. Makine gibisin diyor kadın. Neyse arkadaşlar. Görüyorsunuz bütün upgrade'leri aldık. Bütün şeyleri aldık ve bin üç yüz altmış bir paramız kaldı. yirmi dört tane de orbumuz. Şimdi bir tane ben bir teleport alabilirim. İstersem, ee, aa, skipleyebilirmişik. Ama arkadaşlar şimdi yavaş yavaş başlıyoruz şeye, e, o, oyunun son aşamasına diyelim.
Burada ben size birazcık bir gösterdim buraları aslında. Aslında ee, hadi lan. Şurada jeneratörleri alma zamanımız geldi. Tamam. Hadi lan. Hadi hadi. Ha. Hoppa. Ve bir tane jeneratörü kapattık arkadaşlar. Şimdi ikinciye sıra geldi. Nereden daha kolay ya? Ha, şuradan da galiba daha kolay. Daha da aşağıya iniyoruz. Aha. Bütün yerlere gelmiş olmalıyım ben. Şimdi eğer yanlış hatırlamazsam her bir katmanda mı bir tane vardı lan? Eski dünyada bir tane vardı. Burada bir tane vardı galiba ve en son en son bölgede de bir tane vardı galiba. Ha? Öyle miydi? Öyleydi galiba. Tamam. Şöyle birazcık su alalım. Işığımı yenilemek istedim arkadaşlar. Ee, burayı pek gezmedim ben değil mi? Yoksa gezdim galiba. Gezdim galiba hala. Buradaki her şeyi almışım.
Buradaki de her şeyi almışım. Aa, burada, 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 burada. Hı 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 hı. Hoppa. Aldım. Wait. Aha. Bayağı bir derine iniyoruz. Gene. Bu arada arkadaşlar şu e, aslında oyun başından beri oradaydı o şey ama ben e, fark etmek değil de umursamıyorum bu metre şeyini ya, ne kadar derine indiğimizi. Çünkü ne bileyim bana çok şey geliyor arkadaşlar böyle hatırlamak diyelim mesela. Çünkü e, bu şeyden hatır e, birazcık e, kelimeyi unuttum ya. Böyle nerede olduğunuzu, nerede ne yapacağınızı tahmin edebilirsiniz ama ben pek sevmiyorum uğraşmasını ya. Çok hoppa. Şeye bakıyorum burada arkadaşlar birazcık. Hı hı. Bazı yerlerde bazı şeylerin olduğunu hatırlamıyorum gene de ya. Hoppa. Tamam. Geldik sonunda. Of. Tamam. Evet, buradaki şeyi hatırladım. Ok işaretini. Hani tam ok işaretinden böyle kendime hatırlıyordum bir yerde vardı diye. Hoppa.
Buradanmış lan. Hop. Yumruğu burada mı aldık biz? Abi ne bu? Ne, ne bu lan? Baksanıza bir şey gibi şeye, haritaya bakarsanız arkadaşlar böyle nasıl desem yılan gibi bir şey oluyor burada. Yılan canavarlar. Oo abi, abi. Aa, korktum lan. Adamların böyle e, şey bir olayı var ya. Dalga geçmek değil de hani abi ben yapmışım bunu ya. <laughs> Ha, ben yap. Tam da diyordum şeylerin bir bayağı bir şeyi var ya. Ee, bayağı artistler adamlar diye ama ben yapmışım. <laughs> Bayağı bir artistim arkadaşlar. Hadi lan gelin buraya. Hadi lan. Hadi lan kaçma. Kaçma. Ah, şöyle. Hoppa. Oo kaçtım. Nay, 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 nay. Hoppa. Bayağı bir artistmişim <laughs> arkadaşlar. Vallahi ya ben yapmışım onu. Hani hiç farkında değilim ki ben yapmışım arkadaşlar sayla. Ha. Eyvah. Lan. Of. Aa, reset lazım reset.
<laughs> Ne güzel oldu. Ha. Of ya. Abi yani fark ediyorsunuz arkadaşlar ne kadar karanlık olduğunu bazen. Anında patlattı ya. Hoppa. Aa, ha. Ah tamam. İyi güzel. Tamam. Hani tek bildiğim yol bu arkadaşlar. O şeyi almak için. Ha. O burada şey var zaten. İkinci jeneratörü de yok ettik. Şimdi kaldı sıra üçüncüye. Ve zamanımıza bir bakalım. Hala vaktim var ya. Hala vaktim var. İyi süper. Hoppa hoppa hoppa. Tamam. Uh. Ee, aşağıya iniyoruz hala. Ay, lan hadi.
Ve geldik buraya. Ya şimdi. Aa, birazcık boşaltalım kendimizi arkadaşlar. Yani gene bayağı bir şey kullanabilirmişik ama ne yapsam diye merak ediyordum. Hmm. Her şeyi almışım. Aa, şöyle aşağıya inelim hadi. Tamam. Aa, aa, aşağıya, aşağıya, aşağıya. Aa, tamam. Buraya geldim ben. Eğer yanlış hatırlamazsam eğer, ee, son kapının yanına gitmeliyiz biz ya. Eğer yanlış hatırlamazsam. Tamam. Tamam. Hoppa. Evet. Basbayağı son şeyin yanına gidiyoruz arkadaşlar. Son jeneratörün yanına. Abi şuradan sağ tarafa bakarsanız eğer haritaya böyle bir dinozora benziyor. Abi ben bende çok büyük yetenek varmış lan. <laughs> Buradaki de ne bileyim salak bir adama benziyor. <laughs> Evet, buraya da geldik. Oy.
Ee, oy. Tamam. Ve buraya geldik arkadaşlar. Evet, basbayağı bir son jeneratör buradaymış. Yani neden al- alıyorum bilmiyorum arkadaşlar. Bunlar artık bana lazım olmayacak ama gene de alıyorum. Nasıl sen böyle toplama şeyleri, böyle şeyleri toplamada takıntılıyım herhalde. Ha, şöyle hoppa. O diamond. Ve kapıyı açtık arkadaşlar ama biz kapıdan girmeyeceğiz. Çünkü zamanım azaldı. Aa, artık beklemene şeye gerek yok. Git aç kapıyı diyor adam. Adam değil de kadın. Ya da makine, her neyse. Senin senin seçimin artık evlat. Umarım o kapının arkasındaki her neyse karşılaşmaya hazırsındır falan diyor. Ha. Evet, bu adamlar hiçbir şey söylemiyor şimdilik. He, İnsan bir düşünüyor, bazen de şaşırıyor. Joe nasıl yaptı bunları kendisi yalnız tek başına. O eski adam nasıl becerdi yapabildiklerini. Şeye bakıyorum. Evet. Ve Bunu safeleyelim arkadaşlar. Oyunu burada bitireceğim arkadaşlar. Çünkü son boss o kadar zor değil aslında ama ölebilirim birkaç sefer ve sona saklayacağım. Kısa bir bölüm olacak belki de son bölüm, böyle beş on dakika falan ama gene de son bölüm olarak şey yapacağım arkadaşlar. Ama neyse, umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.